Dostlar selamlar. Twitter'dayız bugün. Hesabımızın en son 717 tane takipçisi varmış. Birkaç tane takipçimiz takipten çıkmışlar. Sıkıntı yok. Biz de bugün arkadaşlar Twitter hesabımızı tekrardan geliştirmeye çalışacağız. Şu anda ekranda gördüğünüz benim kendi hesabım. Bugün kendi hesabımdaki takipçi sayılarını arttırmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizler de bu video içerisinde nasıl tamamen ücretsiz bir şekilde Twitter hesaplarınızı geliştirebilirsiniz, takipçi kazanabilirsiniz. Bunları öğreneceksiniz. Hadi videomuza geçelim. Bu işlem için ben cmm.com.tr sitesini kullanıyorum. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tümünü tamamen ücretsiz ve şifresiz bir şekilde geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koydum. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyorum ve buradan direkt siteye kayıt oluyorum arkadaşlar. Kayıt olma esnasında asla Twitter hesap bilgilerime girmek zorunda değilim. Yani normal bir şekilde siteye kayıt olup giriş yapabiliyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Zaten hesabımız burada. Geldik direkt kategori kısmına tıkladık. Burada Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, YouTube, Telegram şeklinde birçok sosyal medya platformları hizmetler yer almakta. Ben buradan geliyorum ve Twitter kısmına bakıyorum. Twitter'da beğeni, retweet, daha sonrasında takipçiler, izlenme, yorumlar, o da dinleyici gibi birçok aslında burada şeyler var arkadaşlar, kategoriler var. Bunlardan istediğinize göz atabilirsiniz. Ben buradan direkt Twitter takipçi kısmına tıklıyorum. Servis bölümüne tıklayıp buradan da bir servis seçeceğim. Bakın organik takipçiler de var. Burada normal takipçiler var. Ek olarak garantililer de var. Bunlardan dilediğinizde göz atabilirsiniz. Ben zaten gösterme amaçlı yapacağım için sadece bir tanesine tıkladım. Geldim hemen Twitter hesabıma. Hemen şöyle Twitter profil linkimi kopyalayıp bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim takipçi adedine giriyorum. Örneğin 10 tane takipçi atabilirim yani Twitter hesabıma yazdım onu. Direkt sipariş butonuna tıklıyorum ve mevcut görmüş olduğunuz gibi siparişimi site içerisinden verdim. Artık benim 717 tane takipçiye sahip Twitter hesabım 727 tane takipçiye sahip olacak arkadaşlar. Üstelik sizler bu işlemi hem ücretli hem ücretsiz yapabiliyorsunuz. Ücretli işlem için bakiye ekle kısmına tıklayabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir ödeme yöntemini seçerek siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kolay zaten. Ücretsiz yöntem ise satış ortaklığı kısmı olmakta. Burada da sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermek olacak. Ne kadar çok kendi davet linkimizde birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi site içerisinden çekip kullanabiliyoruz. Sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişimizi kontrol edebilirken destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık sadece Twitter'daki takipçilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Zaten sizler bu videoyu izlediğinizde çoktan gelmiş olacaktır. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere.